Bu hafta yine önemli bir hafta. Özellikle Salı günü Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak.
Hı hı.
Oldukça kritik bir öneme sahip. Ee, geçen haftanın tam ters rüzgarını bu hafta bekliyorum. Mesela geçen hafta dolar uluslararası piyasalarda değer kaybetti. Dolar endeksi dediğimiz veriden bahsediyorum. yüz iki seviyesine kadar geriledi. Dolar karşısındaki bütün varlıklar da yükseldi ve yeni rekorlar gördük. Bu hafta e, dolar endeksinde tekrar yüz dört seviyesine kadar bir yükseliş, dolar karşısındaki enstrümanlarda bir geri çekilme bekliyor.
Hı hı.
Mesela ons altın tarafında yüz dolar seviyesine kadar yüz dolarlık bir satış olabilir. Gümüşün ons fiyatında e, yirmi üç elli dolar seviyesine kadar bir gerileme olabilir. Euro dolar paritesinde bir sıfır sekiz elli seviyesine kadar bir gerileme bu hafta bekliyorum. Yani dolar karşısındaki varlıklarda bir geri çekilme. Ancak şunu birbirinden ayırt etmek lazım. Dolar T L kurundan bahsetmiyorum. Dolar endeksinden bahsediyorum. Altının gram fiyatından bahsetmiyorum. Ons altından bahsediyorum. Gümüşün gram fiyatından bahsetmiyorum. Gümüşün ons fiyatından bahsediyorum. İşte buralara ayırdığınız zaman finansal okuryazarlık noktasında daha çok katkınız olur ve neyi takip edeceğinizi daha iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Ons altın, ons gümüş tarafında yaşanan geri çekilmeler beraberinde gram altın ve gram gümüşün gram fiyatında kısmen sınırlı bir geri çekilmesine neden olabilir. Bu da e, işte geçen hafta tüh altın fiyatları uçtu, gümüş fiyatları uçtu, alamadık, şöyle yapamadık, böyle yapamadık. Uyarıları bugüne kadar dikkate almadık. Malum burada son iki aydır altın ve gümüş fiyatlarının bedava olduğunu, yani ucuz değil bedava olduğunu zikrediyorduk. Bugün gram altın serbest piyasalarda iki bin dört yüz yirmi beş lira seviyesinde.
Hı hı.
E, gümüşün gram fiyatı yine serbest piyasalarda yirmi altı seksen bir lira seviyesinde. Dolayısıyla yeni zirveler görmeye devam ediyoruz. Bu hafta ons altın ve ons gümüşte yaşanacak geri çekilme gram altın ve gram gümüşte de geri çekilmeyi gündeme getirecektir. O yüzden bu hafta buralar takip edilmesi lazım. Euro dolar paritesinde bir sıfır sekiz elli seviyesini bekliyorum. Bu da Avro T L kurunda otuz beş lira seviyesinin aşağısına tekabül eder. Şu anda Avro T L kuru otuz beş sıfır yedi lira seviyesinde. Yine e, sık sık yaklaşık altı aydır yaptığımız yayınlarda iki bin yirmi dört yılında Avro T L kurunda elli lira seviyesini beklediğimi sık sık ifade ediyorum. Aynı düşüncem geçerli.
Hı hı.
Yıl içinde bu rakamları göreceğiz. Dolar otuz iki lira resmi kur tarafında ama serbest piyasalarda otuz üç lira seviyesinin üzerinde. Bir şekilde resmi kur e, serbest piyasaların arkasından geliyor ve serbest piyasalara bir şekilde kavuşuyor. Çünkü ekranda görmüş olduğunuz resmi kur tarafında televizyonlarda görmüş olduğunuz dolar kuru, altın fiyatları falan hiçbir geçerliliği yok. Sadece rakam var ortada. Bir fiyattan alım satım var mı? Yok.
E, Cuma akşamı Uluslararası Kredi Derecelenme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltmişti. E, dolayısıyla durağından pozitife çevirmişti. Burada da ister istemez borsaya bir katkısı olacağını ifade etmiştik. Bu beklentimiz de gerçekleşti.
Hı hı.
Biz zaten piyasanın genel beklentisi not artışının olacağına dair sürpriz bir açıklama olmadı. Not artırımı olmasaydı sürpriz olacaktı zaten. Piyasalar bunu fiyatlamıştı. Dolayısıyla da Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin üç yüz beş puan seviyesinden haftaya başladı. yüzde bir nokta altmış beş bir değer artışı var. Önemli olan şu, dokuz bin dört yüz puan seviyesinin üzerinde tutunabilecek mi? Benim kişisel öngörüm hayır.
Hı hı.
Yine aşağıda ihlal edilen alanlar var. O yüzden yatırımcısı geniş band aralığına odaklanması lazım. sekiz bin dört yüz dokuz bin dört yüz puan aralığı kısa vadeli takip ettiğim band aralığı. Bu yıl on iki bin on beş bin puan seviyesiyle alakalı bir problem yok. Ama borsada ben düşüş öngörümün halen devam ettiğini söyleyebilirim.
Hı hı.
Kripto paralardaki yükseliş devam ediyor. Bitcoin yetmiş bin dolar seviyesinin üzerinde yüzde iki primle. Ee, bu coşku nereye kadar devam edecek? Aynı iki yıl önceki olduğu gibi bir e, kümese çekme operasyonu mu yapıyorlar? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama bence yatırımcıların çok temkinli ve dikkatli olması lazım. Evet, yükseliş devam ediyor. Ocak ayından bugüne kadar. Yılın ilk çeyreğinde de bu yükseliş trendi devam ediyor. Devam edecek gibi duruyor. yetmiş dört bin yetmiş beş bin dolar seviyesine kadar bu yükselişlerini sürdürecek gibi duruyor. Ama çevreden almış olduğum intiba, sorular veya maillere baktığımız zaman, sorulara baktığımız zaman hep böyle şey, e, hani gerçekten e, bu piyasaya hiç bugüne kadar yatırım yapmamış, ilgi duymamış insanların biraz daha heveslendiği, hani bundan üç yıl önce girmişler, çok zengin olmuşlar, ben de zengin olacağım hayaliyle bu piyasayı hala böyle görmeye devam ediyorlar. Sanırım burada da büyük bir hüsran yaşayacaklar diye ben tahmin ediyorum. E, ama e, dediğim gibi e, küçük paralarla bu piyasayı öğrenmeyen, bu piyasayı anlayamayan hiç kimse bu piyasadan maalesef kazanamaz.
Hı hı.
Dikkat etmekte fayda var. Petrol fiyatları seksen bir nokta seksen iki dolar seviyesinde yatay bir açılış yaptı. Burada da seksen seksen beş dolar aralığında gezinmeye devam eden bir petrol piyasası beklediğimi söyleyebilirim. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu mesajlar aslında önemli. Evet, piyasa olarak iki bin yirmi sekiz yılında yeni bir genel seçim Türkiye'de bekleniyor.
Hı hı.
Ben geçen hafta şöyle bir açıklama yapmıştım. iki bin yirmi yedi yılında yapılacağını, hatta iki bin yirmi altı yılında revize edileceğini ifade etmiştim. Çünkü yerel seçimler genel seçimler için bir işaret olacağını ben tahmin ediyorum. Yerel seçimler her ne kadar önemsenmese de genel seçimler için oldukça şifrelerin okunacağı bir e, seçim olacaktır.
Hı hı.
E, ancak ben Mayıs ayı itibariyle artık Türkiye'de genel seçimlerin veya görev değişikliklerinin veya genel başkan değişikliklerinin konuşulmaya başlayacağı ve tartışmaların gündeme geleceği bir e, süreci şahsen bekliyorum. Bu da e, piyasaları ister istemez hareketlendirir ve e, hem yabancı yatırımcıların hem e, yerli yatırımcıların pozisyonda değişikliklere neden olur diye ben tahmin ediyorum. E, yumuşak bir geçiş olursa e, Türkiye yönetiminde, Türkiye siyasetinde e, illaki e, çok hissedilmeyen bir süreç olacaktır. Başarılı bir süreç olacaktır. Ama kavgalı, gürültülü, stresli, biraz daha tartışılmalı bir süreç yaşarsak e, iç piyasalar için çok da hoş olmaz tablo.
Hı hı.
Ama e, sonuç itibariyle yerel seçimler bu noktada çok önemli olacaktır. Yerel seçim sonuçları genel seçimlerin kapılarını açacak, e, genel seçimlerin tartışmasını gündeme getirecek e, bir öneme sahip olduğunu ben şahsen düşünüyorum. iki bin yirmi sekiz yılında normal beklenen e, genel seçimlerinde iki bin yirmi altı yılında yapılma ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı zaten e, performansı malum. E, yani çok yoğun bir programı var ve yoğun bir şekilde e, performans sergiliyor.
Hı hı.
Ancak sağlık şartlarından dolayı da e, kişinin kendine vermiş olduğu zarar bu yoğun tempoda çok kaldırılacak değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla sağlık şartlarını da göz önünde bulundurmak lazım. Hem yaş hem sağlık şartlarını da yerinde bulundurduğumuz zaman çok sürdürülebilir bir tempo ayak uydurmak oldukça güç ve zordur. E, dolayısıyla e, herkesin belli bir görev süresi e, oluyor ve olmuştur. Önemli olan geçiş süreçleri. Burada geçiş süreçlerinin biraz daha mantıklı, planlı olması, biraz daha sakin olması burada önem arz edecektir. E, bundan sonraki süreçlerde e, kadrolaşma veya e, yeni parti sürecinin kurulma gibi birçok etken olacaktır diye ben düşünüyorum. E, bu tartışmalar da dediğim gibi e, bayramdan sonra ve seçimlerden sonra büyük bir ihtimalle Mayıs ayından sonra gerçekleşebilir. İşte iktidarı, muhalefeti, bütün siyasi partilerin liderlerinde bir görev değişikliği olabilir, bir bayrak değişimi olabilir.
Hı hı.
İşte iktidar, muhalefeti, diğer parti liderlerinde de yaşanan değişim rüzgarı ile birlikte Türkiye siyaseti yeni bir e, vizyona kavuşur, yeni bir e, sürece başlar diye düşünüyorum.